Emir nerede? Emir. Emir orada mı?
Orada orada.
İbrahim. Ömer de Emir Mehmet amca var.
Orada orada ya. Orada evde.
Cevizi burada beş dakikada yok gitti oraya be. La bak o duman mı çıkıyor?
Ha, ha, hala var orada.
Yo yo o şey rüzgar külü uçuruyor.
Rüzgar külü şuraya.
Ya var ya bir kıvılcım gitse gene devam eder.
Yo yo rüzgar.
Ormanımız yukarıda, müthiş orman var bizim yukarıda. Böyle devam ettiğimiz gider hepsi.
Rüzgar.
Görüyor musun teyze oğlu ya? Mucize ya, şu tam çatının önünde durmuş. Oraya yansaydı var ya çatının önü, kapısının önü. Mucize ya.
Bu muydu? Acaba hangisi biraz acaba?